Evet arkadaşlar, bugün K1 cihazımızın filament tıkanma sorunuyla ilgili hemen şuradan vidalarımızı sökerek bir başlayalım. İlk önce extruder'ı açacağım. Çünkü nozülün tıkanmadığına eminim. Sağ tarafında iki, sol tarafında bir tane var. İlk önce onları sökeceğiz. Şimdi hiç manuel olarak işlem yaptırmıyorum cihaza. Direkt ekran üzerinden. Bu kapağı sökeceğiz sonra arkadaşlar. Kapak zaten çıt çıtlı yerine. O rahatlıkla çıkacaktır. Burada çok dikkatli hareket etmeliyiz. Kablolara herhangi bir zarar vermemek için. Yumuşak yumuşak hareketlerle bu şekilde extruder'ı elimize aldık. Bundan sonrasında iki tane daha <clears throat> alyan açmamız gerekecek. Alyanla iki vida daha açmamız gerekecek. Sonuna kadar gevşeltiyorum. Sonra aynı şekilde diğer tarafını. En son öyle bir sıkmışım ki sanki bir daha hiç açmayacak gibi sıkmışım. Sonra arkadaşlar bu kapağı buradan ayırıyoruz. Burada kalan contaya şu şekilde contasıyla beraber motoru burada bırakıyoruz düşmeyecek şekilde. Ondan sonra kalan işlemimiz burada. Vidaları komple yerinden çıkartacağız. Bu şekilde kapakları açıyoruz. Ondan sonra bakıyoruz sorun neredeymiş. Filament tam olarak burada kaldığı için şu uç kısımda gözüküyor beyaz renkte. Extruder dişleri bunu aşağı doğru itemiyor. Aynı şekilde geri itme işlemi de yapamıyor. Ve ben de bunu elimle manuel olarak çekmeye çalıştığım zaman çekemiyorum. Ki bunun daha aksi durumlar da var. Şu iki dişlinin arasında sıkışıp kalma durumu da olabiliyor. Burada kalırsa direkt manuel olarak elinizle temizleyip aynı şekilde sonra kapağı takıp filamenti içeri doğru ittirip ondan sonra zaten çıkar komutunu verdiğinizde sorunsuz bir şekilde baskınızı almaya devam edebileceksiniz.